Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <clears throat> Ee, uzun bir ara vermiştik. Ee, bu araya neler sebep oldu? Bilgisayarımın anakartı bozuldu <clears throat> ve hasta olduğum için e, bir dört hafta <laughs> ara verdik. Evet, sizin en çok sevdiğiniz oyun e, Nordların yükselişine giriyoruz. Yükle diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi unuttum tabi. Neler oluyor, nasıl oynanıyordu. <clears throat> Şöyle yapıyorduk herhalde. Buydu değil mi bizim şey? Yoksa bu benim kendi şehrim miydi ya? Bir saniye dur. Avrupa Nord Devleti. Herhalde buydu bizimki ya. Yok, bu değildi, bir saniye. Kaydet ve çık diyelim. Kusura bakmayın arkadaşlar, herhalde buydu. Evet buydu. Evet, buradan başlayalım. Nord asileri. Nord asileri. Nord asilerine katılmıştık tabii ki de. Ama ayrılacağım arkadaşlar. Olmuyor böyle. Ne diyor? Kral Ragnar. Verelim Kral Ragnar'ı ya. Grup. Siz de Allah Allah. Evet, direkt savaşa gireceğiz arkadaşlar. Bizim envanterde neler varmış bakalım. on üç bin lira paramız var. Gir ya kervana, gir hacı. Gir kervana. Saldır. Senden bir şey istiyorum. Ya da boş ver, biz şimdi Sargot'la dur. Ah, biz bu dallama dallamayı nerede bulacağız ya? Yok burada. Nereye gittin oğlum sen? Şş, nereye gittin lan? Sargot şehri. Asi yoktu işte. Yok la, adam yok. <clears throat> Bakalım hemen. Arkadaşlar, e, Mount and Blade serisi devam edecek. Hitman'e başlayacağım. Çok sevdiğim bir oyun. E, daha sonra zaten başlayacağım oyunların ilk önce incelemesini yapacağım. Daha sonra siz severseniz başlayacağım. Bu adamı nerede buluruz biz ya? Sargot'ta da yok. Bu şeylerde mi ki? Acaba? Hmm, bu kimmiş? Neyse ya, onu sonra hallederiz, dur. Hmm.
Hmm. Oo, orada bir şey var. Kont Bulbua. Gel. Gel aslan parçası gel. Yiyecek hiçbir şey yokmuş lan. Alalım hemen. Sargot şehri. Zaten hepsi de benim ya. Hmm. Birliklerimin bir kısmını. Pazar yerine gidelim. Erzak tüccarı. Al bunları. Al aslanım. Al al al. Tamam. Şehirden ayrılalım. <clears throat> Ah. Evet, burada büyük bir grup tespit ettik. Bunlara girelim mi? Şşş. Oo. Seninle ölene kadar savaşacağım lan. Saldırın aslanlar. Nasıl oynanıyordu şimdi ya? Bir saniye durun. Bu konumda kalsın herkes. Gelin aslanlar. Evet, şimdi bu konumda kalın. Eh. Pardon arkadaşlar. Bir saniye. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, evet. Siz askerler burada bekleyin. Evet. Daha kaç dakikamız? üç dakikamız olmuş. Tamam, siz orada bekleyin aslan parçaları. Ben bir şöyle gidip bakayım. Neler var neler yok. Of of of. Şunun... Aha. Aha aha. Evet, ben buradan oyalayacağım. Siz de hücum edin. Gel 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 aslanım gel. Evet, güzel. Güzel, bir tane hallettik. Ta- tamam tamam, böyle böyle. Onu atma. Onu atma. Onu. Aha aha. Gel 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 aslanım gel. Eh. Halledin halledin. Kafasına kafasına vur bak. Hadi. Ah. Oo. Oo güzel. Of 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 of. Kafayı uçurduk ha. Gir gir aslanım gir ya. Gir, bekleme bu dallamaları ya. Sen orada ne arıyorsun lan? Sen orada, Allah, kırıldı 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 kırıldı. Of of of, güzel güzel güzel. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur Joe vur.
Araya almışsınız ikisini de. Hadi hadi aslanlarım. Sen orada saklanma sen. Sen. Sen orada of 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 of. Oo, oo kötü kötü kötü. Gir gir gir. Hallet hallet. Küçük Joy çıkar. Küçük Joy çıkar. Of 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 of. Hastayım arkadaşlar. Oo, of of of. Hayattan soğudum. Of. Kaçmalarına izin vermeyin lan. Hadi be, onu vuramadık. Sen orada ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun şimdi? Bana onu söyle. Sen orada ne yapıyorsun? Oo, güzel güzel. Orada bir atlı var. Girin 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 girin. Hücum hücum hücum. Gir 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 resmen. Al araya adamı. Oo, Allah Allah. Neyse güzel güzel. Onu orada harcarlar. Tamam. Güzel, süper. Evet. beş ölümüz var. Onlar da Aydın kaçmış. Aslında öldürdüydük biz Aydın'ı ya. Hmm, hiç gerek yok. Evet, terfi için. Evet, şunlara girelim, bizim köylülerimize saldırıyorlar. Aslanlarım durun be. Şşş. Daha dur oğlum, hemen gidiyorsun şu tepeye bir çıkalım, hallederiz. Gelin. Tepeye çıkalım. Hah, burada durun. Herkes bu konumda kalsın. Lan oradan mı geliyorlar yoksa? Ha? Aha buradan. Buradan. Atış serbest gençler. Şöyle çapraz koşu yapalım. Evet. Oo. Allah Allah Allah. Allah, araya aldılar vallahi. Kaçmamız lazım bur- buradan. Aa, of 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 of. Sür lan sür. Sür oğlum. Allah Allah. Kaç Cafer kaç. Of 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 of. Amanın. Of of of. Bizimkiler ne yapıyor lan orada? Tabi ben adamları çağırmazsam olacağı bu. Ben adamları çağırmazsam olacağı bu tabi. Bekleyin aslanlarım. Birazdan saldıracağız. Bekleyin. Bekleyin. Ah, gelsinler şöyle, gelsinler. Gelin lan. Bir vurup kaçsam mı ki? Vurup kaçacağım. Vurup kaçacağım. Diyeceğim de o kadar can yok. Hücum. Hücum et. Bu niye kapanmadı? Gir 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 gir. Ah. Arkadan vur kaç. Arkadan vur kaç.
Bana el kol yapma bana. Bana el kol yapma bana. Bana el kol yapma oğlum. Of, kötü öldürdüler ya adamı. Hadi Allah, niye kastı bu, niye Allah. Allah, bittik. Güzel güzel. Evet, sen gel bakayım. Gel. Kaçmayın oğlum. Şerefinizle ölün. Gel sen gel var, sen gel. Ah kay, vur, vuramadım. Kara balta. Of, güzel vurduk. Vur kaç, vur kaç. Ah. Oo, benim adamı hallettiler vallahi burada. Adam doğduğuna pişman oldu. Güzel, güzel. Süpersin, süpersin küçük Joe. Küçük Joe süpersin. Oo. Hmm. Gel. Allah, bizim adam bitti ya resmen. Ah neyse, ben halledemedim de. Saldırın oğlum, saldırın. Lan o bizim adam değilmiş lan. Gir gir gir. Gir. Tamam. Siz halledersiniz onu. Ben şu yukarıdaki olaya gideyim. Bizim adamları harcıyorlar çünkü. Bizim adamları harcıyorlar. Hücum edin herkes, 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 herkes. Neyse, vuramadık lan adamları. İn lan attan. Attan in lan. Senin harcarım oğlum seni. Seni harcarım oğlum seni. Seni harcarım oğlum. Gelin lan, attan indim şimdi, gelin. Gelin lan dallamalar. Çapraz koşu yap aslanım. Çapraz koşu yap. Evet. Kara Murat. Aa. Of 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 of. Yavaş yavaş. Ah. Vurma kafama. Vurma kafama. Ah. Vurma kafama. Vurma. Amanın güzel. Ah. Ah, çok güzel. Of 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 of. Hadi gir gir gir. Gir küçük Joe. Lan lan kaçırdık ya.
Kaçtılar artık. Dur dur gel at gel. Allah niye ka- Hah. İndirme tamamlanmış, o yüzden şey oldu. Civilization mıdır nedir beş. Onu indirdim arkadaşlar. Aldım. Hmm. Güzel. Biraz fazla yaralımız var ama ne yapalım? Düşmana hücum et. yüz yirmi beş askerin. Ya siz girin ya, ben şimdi girmek istemiyorum. Kayıplarım üç ölü varmış bende. Artık esirimsin lan. Al bunları da al yanına ya, ne olur sanki. Al. Oo pardon arkadaşlar. Al. Al, otuza tamamladık. Burada neler varmış? Oo, al bunu. Al al al. Tamam, neyse o kadar yeter. Ah, hah. Güzel, tamam. Terfi için bazı arkadaşlar hazırmış. Şöyle Nord okçusu yapalım. Diğerlerinde. Güzel. Süpersin. Atlı paralı olsun. Voyager atlısı. Nişancı. Soylu asi. Kervan muhafızı. Arbetli. Evet, güzel. Eşkıya mı kılıçlı mı? Eşkıya olsun. Eşkıya nasıl ki böyle ha? Orman haydutu. Gözcü. Köylü kadın. Yandaş kadın. Güzel, tamam. Sargot'a bir gidelim. Neyse, güzel. Hmm. Evet, bu şehri düzenle. Hmm. Ulak Karakolu devam et diyelim. Han'a bir gidelim. Evet. Buradan yok mu bize, yok mu? Nord Acemisi. Konuş. Gel la. Neyse, burada da yokmuş. Çıkalım. Bir savaş daha yapalım. Evet arkadaşlar. Buradan çıktıydık zaten. İyi geri girdik. Öyle. Ya da bir savaş daha yapmayalım ya. Sonra yaparız. Tamam. Bu bölümü bitirdikten sonra bir daha çekebilirim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Öyle. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.